Billy, ben seninle açık konuşurum. Hiçbir seçeneğin yok. Enle sen onlar için bir hiçsiniz. Size mal gözüyle bakıyorlar. Kullandıkları 2000 kişiden sadece 2 kişisiniz. Onlar için her şeyden önce para gelir. Gözleri paradan başka hiçbir şey görmez. Her işi onlar idare ederler. Bütün hayatını. İstediğin anda sana istediğin kadar para verirler. Ama sonra onlarla anlaşmanın sana nelere mal olduğunu anlarsın. Charlie Wong'u hatırlıyorsun değil mi? Ona baskı yaptıklarından haberdarız. Onunla konuşmak için gittiklerini de biliyoruz. Ertesi gün denizden cesedini çıkardılar. Ama onlarla çalışmak da akıl kârı değil. Çok çabuk yükseldin Billy. Filmlerin her yerde büyük paralar getiriyor. Milletler arası bir şöhret oldun. Onlar da bu paranın kokusunu aldılar. Sağ ol. İstersen anlaşıp harika bir hayat sürebilirsin. Ya da onlara kafa tutup polise haber verirsin. Ama o zaman o kadar iyi yaşayamazsın. Hayatta kalırsan tabii.
Bize tavsiye edeceğin şey bu muydu?
Sütunumda ölüm haberini vermek istemem. Bilirsin seni çok severim. Şimdi büroma dönmek zorundayım. Gece yarısı Amerika'dan bir haber gelecek, onu bekliyorum.
Böyle bir şeye katlanamam. Köpek gibi yaşamaktansa şerefimle ölürüm çok daha iyi.